Yüce Zamron, lütfen bana bir şans daha verin.
Ofisi kurdun, karamel çikiyatonu içtin ama sonuç yok. Hala dünyayı yok edemedin. Ofisi kapatıyorum artık.
Hayır, ama olmaz ki. Bu ofiste bütün arkadaşlarıma hava atıyordum. Ay, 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 tamam tamam Yüce Zamron.
İki yüzlü de sen de beceremediniz. Artık bu işi ben halledeceğim.
Yalvarırım bana da bir şeyler bırakın.
Sana da bir gezegen veririm, başına geçersin.
Otoparkı var mı? Ay,
Gezegen veriyorum, hala otopark diyor. Şimdi yıkıl karşımdan. Ben Galaksiler Efendisi Zamron. Dünyayı yok etmek için geliyorum.
Ama.
Hayır Zamron! Ne yapıyorsun? Hayır, bizi kıyma Zamron!
Ne yapıyorsun Zamron?
Bağışla bizi Zamron!
Durun lütfen, durun!
Patron çıldırdı.
İmdat!
Büyük indirim.
Patron çıldırdı!
Dükkanı kapatıyorum.
ay!
Ay.
Feridun, sen bizi mi dinliyordun?
Hayır, duvarları yalıyordum.
Eğer bu duyduklarını iki yüzlüye anlatırsan seni pişman ederim. Anladın mı söbü kafa?
Kevgir!
Zamron dünyayla birlikte iki yüzlüyü de yutacak. Eğer dediklerimi yaparsan seni de kurtarıp yeni gezegenime götüreceğim. Anladın mı?
Şambır!
Tamam sus. Odadaki I Q seviyesi azalıyor. Şimdi git iki yüzlüyü bul ve süper bir takımı takip etmeye başlayın. Zamron'un büyük planını yapmak için önce onları yok etmeliyiz. <laughs>
Getir, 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 getir!
Kehtir diye mi gülüyorsun sen?
Getir, getir, getir!
Atlı karıncaya bineceğini duyup sevinen küçük çocuk karşısında gerçek bir atlı karınca görünce ağzı açık kaldı. Yetkililer hala küçük çocuğun ağzını kapatmaya çalışıyorlar.
He, hadi kapan.
Evet, şimdi ise başka bir habere geçiyoruz. Dev bir kara delik uzaydaki her şeyi yutmaya başladı. Dünyamızı yutmasına da yaklaşık bir hafta kaldı. Bir sonraki haberimiz ise yoğurt yemenin faydaları hakkında.
Niye kapattın? Yoğurdu dinliyorduk.
Zamron dünyayı yutacak.
Aa, çocuk kilitlendi.
Korkma şampiyon. Ayı dede mutlaka bir çözüm bulacaktır.
Zamron dünyayı yutacak. Anne!
Eyvah eyvah. Dede kendine gel.
Hı? Haklısın Birce. Sakin olup plan yapmalıyız.
Herkes fikrini söylesin. Hayvanlar hariç.
Dünyayı diğer tarafa doğru ittirelim. Aha!
Robotlar da bir şey söylemesin.
Mavi ekran verdim.
Bir tane roket yapalım, herkesi içine koyup kaçalım.
Hmm. Dünyada sekiz milyar insan var. O kadar kişiyi sığdırabileceğimiz bir roket yaklaşık bu kadar olur.
Bu ben miyim? Niye şapşal gibiyim?
O kadar büyük roket yapamayız. İnsanları küçültelim. He?
Harika fikirleriniz bittiyse ben uyku moduna geçiyorum.
Ne yani, pes mi ediyoruz?
Evet.
Oo, az gözüken yan karakter geldi. Kesin fena şeyler olacak.
Aa, benim dedem vardı, doğru.
Çocuk bile unuttu dedeyi görmeye görmeye.
Aha, geldi uğursuz.
Oo, aa, konuşabiliyorsun artık.
Ee.
Oo, bak Selamiciğim, buraya hayırlı bir iş için geldim.
Oo, tutkal gelin mi gidiyor yoksa?
Senden bir şey gelmesin Rıfkı. En son geldiğinde ayıya döndük sayende.
Birol'u ve sizi almaya geldim. Yerin altında dev bir sığınağım var. Dünya yok olurken en azından orada güvende olma şansımız var.
Dünyayı kurtaracak fikri bulmadan şuradan şuraya gitmem. Hı.
Hop hop hop! Saçmalama Selami! Ne yapıyorsun?
Hı. Hı. Ben odama gidiyorum.
Üzgünüm ama dedişkomu bırakamam. Küçük ayışkocuğum.
Ben de hiçbir yere gidemem dede.
Sen öyle san küçük bey. Sen bana emanetsin. Onlar gelmezse gelmesin. Biz sığınağa gidiyoruz.
Hayır, bu takımı bırakamam.
Eh, dede gücü!
Hayır Rıfkı dede, bizimle kalmasına izin ver.
Sizi bırakmak istemiyorum Birce.
Elimi tut Birol.
Tutamıyorum. Kollarım çok kısa.
Ayaklarını uzat.
Ayaklarım daha da kısa.
Dünyayı kurtaracak planı yapacağız ve tekrar kavuşacağız.
He he, kesin kurtarırsınız, kesin.
Son altı gün. Dünyanın yok olmasına son alt... Iıı, bu ne biçim yazı? Market indirimi gibi. Batu şunu değiştirir misin? Burada dünyanın sonundan bahsediyoruz. İndirimli yoğurt satmıyoruz ki. Neyse bırak ben değiştiririm. Hı, işte. Son altı gün. Şimdi çığlık atmaya başlayabilirsiniz.
Dünya yok oluyor.
Abi sen ne yapıyorsun?
At gibi koşmak istedim. İtirazın mı var?
Dünyanın vakum gibi yutulacağını öğrenen halk çıldırdı. Dünyayı kurtaracak süper bir takım vardı, o da patates oldu. İşte böyle patates. Şunlara bakın. Biri odasından dışarı çıkmadan telsizle bir şeyler yapıyor. Diğeri Zamro'nun çizili olduğu bir yerlere vuruyor. Ötekisi yumurtluyor. Diğeri de dünyayı yana çekmek için kolonu ittiriyor. Bizi kim kurtaracak? Ha? Üstüne üstlük bir de bunlar var. Hakikaten ne yapıyor bunlar burada?
Gözünü dört aç. Ayı dede ve diğer dandik sporların neler yaptığını adım adım takip etmeliyiz.
İşte dışarı çıktılar.
Hani?
İşte vakvaklıyorlar.
Şapşal, onlar ördek.
Ördek kılığına girmiş olabilirler.
Söbü kafa, şimdi ayağımın altına alacağım seni. Bu gece aralarından birini kaçıracağız ve böylece ekibe istediğimizi yaptırabileceğiz. <laughs> Aa, ördeği bütün attı ağzına.
Bir sıfır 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 bir sıfır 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 bir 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 bir.
Hırr. Yılın en iyi tekmesi ödülü için teşekkürler.
Dünyanın kaderi değişmek üzere. Yardıma ihtiyacımız var. Lütfen sesimi duyun. Yardıma ihtiyacımız var. Of, olmuyor. Bu iş buraya kadarmış. Hı, o ne? Ne oluyor? Oğlum Zekai, yine eşek şakası mı yapıyorsun? İndir oğlum beni. Bak gelirsem anakartını yakarım senin. Hı? Uh, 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 anam! Uh, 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 yandım anam! Uh. Ah! Oğlum Zekai, ben sana bu tavanın hesabını sormaz mıyım? Bu tavanın parasını senin maaşından kesmezsem bana da ayı dede demesinler. Bakayım. Uf, en az iki bin liralık masraf var.
Hı? Zekai! Oğlum aç şu ışıkları.
Zekai kim?
Oğlum sesini değiştirme, yemezler.
Sen yardım istemedin mi?
Ne? Aa, yoksa siz... Siz onlar mısınız?
Dünyanın başı dertte demek.
Ya kusura bakmayın, size de Zekai diye yüklendik. Ben tavana çok taktım kafayı. Şimdi orada bayağı iş çıktı. Boyası, ustası...
Tamam yeter. Bizler uzaylı güçleriz. Milyonlarca yıl önce dünyaya geldik ve onu kötü güçlerden kurtardık. Ancak biliyorduk ki kötülük asla bitmeyecekti. Bizler de bu yüzden dünyayı bu zamanlar için hazırladık.
Nasıl yani? Ne demek bu?
Dünyanın içinde büyük bir güç var. Dört farklı yere gidip bu güçleri etkinleştireceksiniz. Bu işlemciyi al ve git şimdi. Yolunuz bir, umudunuz sonsuz olsun.
Bir dakika, bir dakika. Nerede bu yerler? Adres vereydin. Kağıda yazsana. Oo! Aa!
Ha! Ay!
Hı? Anam bu ne? Çekil şapşal davuk.
Dede! Dede neredesin?
Ayı gibi uyuyor şuna bak. Yatağı parçalamış küçük ayı.
Dede iyi misin?
Düzgün yat, düzgün.
<laughs> Hazırlanın.
Ne? Dede ne diyorsun, iyi misin? Uyuyor musun hala?
Hadi hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Dünyayı, dünyayı kurtarmaya.
Öf, ben de bir şey diyecek sandım.